Geçen senenin dünya şampiyonu Lando Norris ve McLaren piste çıktı. McLaren'in yeni aracı M C L kırktan öne çıkan detaylara beraber bakalım. İncelemeye geçmeden önce kısa bir hatırlatma. Eğer halen daha kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın lütfen. Videolarımı izleyenlerin çok büyük bir kısmı kanalıma abone değil. Bu konuda bana destek olursanız çok sevinirim. Şimdi başlayalım. McLaren bildiğiniz üzere bir stüdyo fotoğrafı yayınlamıştı ve bizler de bu araç çok basit diyerek bunu incelememiştik. Ancak McLaren'in bugün piste çıkan aracı yayınlamış oldukları fotoğraflara oldukça benziyor ve McLaren'in basitliği birçok mühendiste ya bu gerçek araç mı soru işaretini yaratmış durumda. Gelin şimdi aracın detaylarına beraber bakalım. İlk olarak ön kanattan başlayalım. Tabii ki de renderlı fotoğraflara göre bazı farklılıklar var. Yok değil. Ancak o kadar da büyük farklılıklar yok. Ön kanada baktığımız zaman McLaren tarafında renderlı fotoğrafa göre yukarı tarafta bir kanatçık olduğunu görüyoruz. Biz bunu aslında ne Mercedes'te ne Red Bull'da ne de Ferrari'de gördük. Bu takımlar oradaki kanatçıkları kullanmıyorlar. McLaren tarafı ise aslında ön kanada bunu ekleyerek testlere başlamış oldu. Bu kanatçık ne işe yarıyor? Aslında öndeki lastiğe giden havanın yönetimini sağlıyor ve McLaren tarafı lastiğin kirli hava üretimini olabildiğince kısıtlamaya çalışacak bu yöntemle beraber. Öte yandan kanadın yan tarafına baktığımız zaman rakiplerine oranla çok daha farklı bir tarzda olduğunu görebiliriz. Şimdi burada Ferrari ile bir karşılaştırması var. İlk olarak Ferrari'ye bakalım. Gördüğünüz üzere kanadın dış tarafı oldukça düz bir şekilde ilerliyor. Evet, ekstra bir aslında flap gibi tasarlanmış durumda Ferrari tarafında ama inanılmaz farklı görüntü yok. Klasik bir görüntü var. McLaren tarafına baktığımız zaman ise enteresan bir eğim var ve gerçekten aracın pist üzerindeki konumuna baktığımız zaman rakiplerine oranla enteresan bir görüntüsü var. Tabii ki de fotoğraflar çok net değil ancak net bir şekilde McLaren'in Ferrari oranla farklı bir tasarım yaptığını görebiliriz. McLaren tarafı yüksek ihtimalle buradan vortexler üreterek bargeboard tarafına hava yönlendirmeye çalışıyor. McLaren tarafının süspansiyonlarına baktığımız zaman yine herkesi şaşırtan süspansiyon tasarımları olduğunu görüyoruz. Bildiğiniz üzere geçen sene anti-dive kolunu çok fazla konuşmuştuk ve her takım aslında bu sene getirmiş olduğu yeni süspansiyonlarda McLaren felsefesini takip etti. McLaren tarafında bu değişmedi. Tabii takım pushrod ön süspansiyona geri döndü ama zaten bunu uzun süredir konuşuyoruz. Takım süspansiyon elementlerini çok geriye monte ediyor biliyorsunuz. Geçen seneden beri aslında bu böyle. Hatta iki bin yirmi dörtten beri böyle. Birçok takım bunu bu şekilde kullanıyor. Ama McLaren tarafına baktığımız zaman pushrod kolunun olabildiğince eğimli bir şekilde yapıldığını görüyoruz. Gerçekten McLaren ön süspansiyonları çok agresif şekilde tasarlanmış durumda. Şasinin olabildiğince üst tarafına monte edilen süspansiyon elementleri görüyoruz. Gördüğünüz üzere şasinin üst kısmına kadar giden bir süspansiyon kolu var. Ferrari tarafına baktığımız zaman alt tarafa yerleştirilmiş durumda. McLaren tarafının süspansiyon eğimleri gerçekten çok fazla. Bu onlara neler getirir bilemiyorum.
Fren kanallarına baktığımız zaman çok geniş fren kanalları olduğunu görüyoruz ki soğutma için bunlar gerçekten kritik şeyler. Öte yandan McLaren tarafında da Mercedes ve Red Bull aslında birçok takımda gördüğümüz şekilde ön kanadın aktif aerosunun burunun alt tarafına monte edildiğini görüyoruz. Ancak McLaren tarafında burun kısmına baktığımız zaman yine Ferrari ile karşılaştıracağım. Çok öne doğru giden bir burun yapısı olduğunu görüyoruz. Aslında biraz iki bin on dört araçlarına benziyor. Özellikle stüdyo fotoğraflarından sonra bu konu oldukça tartışılmış durumdaydı. Gördüğünüz üzere McLaren tarafının burun tarafı çok önde. Mesela Ferrari ile karşılaştırdığımız zaman çok daha önde ve aslında biraz iki bin on dörtteki yapıya benziyor. Takım bunu ne yapmış olabilir diye düşünüyorum. Yüksek ihtimalle burnun maksimum yükseklik sınırını karşılamak için bu şekilde ön tarafa doğru gelen bir burun yapısı olduğunu görüyoruz. Yani McLaren tarafının burnu biraz daha rakiplerine oranla yukarıda kalmış olabilir ama bunu net bir şekilde henüz karşılaştıramıyoruz. Sidepod tarafına geldiğimiz zaman bildiğiniz üzere ben kola şişesi tasarımının şu anda gridde yeni bir trend olmasını bekliyorum. Red Bull bunu bizlere gösterdi. Ancak McLaren tarafında rakiplerine oranla çok farklı bir tasarım olduğunu görüyoruz. Arka tarafın paketlemesine baktığımız zaman aslında Red Bull kadar agresif bir arka paketleme olduğunu görüyoruz. Mesela Red Bull tarafında da aslında oldukça dar bir bölüm var ve McLaren'de de bu durum benzer. Yani aslında iki takım da arka tarafı olabildiğince dar paketlemiş. Ancak McLaren tarafında Red Bull ve diğer takımlar oranla ön taraftaki sidepod kısmı çok farklı. Gördüğünüz üzere aşağıdaki çizimden takım aslında iki bin yirmi beşte kullanılan downwash sidepodları kullanmaya devam ediyor. Yani hava akımını bu şekilde aşağıya doğru göndermeye amaçlıyorlar. Bu aslında iki farklı tasarımı bizlere gösteriyor. Red Bull tarafına baktığımız zaman olabildiğince dar paketlemeyle beraber yandaki havayı yönlendirmek üzerine kurulu bir yapı varken McLaren tarafında sidepod'un üst tarafından gelen hava akımını kullanmak üzerine dayalı bir sistem olduğunu görüyoruz. Tabi burada rakiplerin oranına baktığımızda çok farklı bir yapı var. Red Bull çok dar paketleme. Mercedes tarafının evet sidepod'da biraz çıkıntılı ama bakın Mercedes tarafında taban kısmı bomboş. Bakın taban tarafını tamamen kullanan bir Mercedes var. McLaren tarafında taban kısmı da bölünmüş durumda. Yani aslında hava akımı açısından iki farklı konsepti görüyoruz. Hem Red Bull dar paketlemesiyle hem de Mercedes alt tarafını yarık bıraktığı sidepodlarıyla beraber taban tarafını kullanırken McLaren tarafı sidepod'un üst tarafını kullanıyor hava akımı için. Aslında bu geçen senenin konseptine yakın bir durum gibi. Ama işin garip tarafı McLaren'in geçen seneki sidepodlarına baktığımızda taban tarafının çok daha boş olduğunu ve Mercedes'in bu seneki konseptine yakın bir konsept olduğunu görüyoruz. Ancak bu seneki araca döndüğümüz zaman bu konsept tamamen terk edilmiş durumda. Çok daha kısa ve aslında iki bin yirmi bir araçlarında gördüğümüz sidepodların biraz daha uzun versiyonu şu anda McLaren tarafında kullanılıyor. Yani geçen seneki araçla kıyasladığımız zaman McLaren'i kesinlikle konsept değişiyor. Bakın sidepod aslında şu anki araçta buraya geliyor bu şekilde. Önceki araçta tıpkı Mercedes'te olduğu gibi bir yarık vardı ve taban tarafı daha fazla kullanılabiliyordu. Bu aslında McLaren tarafında gördüğümüz en büyük değişikliklerden bir tanesi. Tabi burada soru işareti yaratan bir diğer kısım var. O da bargeboard kullanımı.
Şimdi önceki videomda göstermiş olduğum bir fotoğraf vardı. O fotoğrafı tekrar açıyorum. Bakın şimdi bargeboard tarafına bakın. Audi üç farklı bir yapı var. Dışarı doğru biraz daha konumlandırma var. Racing Bulls yine arka tarafta dışarı doğru üç tane farklı kanatçık var. Alpine, Mercedes, Red Bull, Ferrari hepsi aslında farklı kanatçıklarla beraber bargeboard tarafında olabildiğince outwash yaparak kirli havayı aktarmaya çalışıyor dışarı doğru. Ama McLaren tarafına geldiğimiz zaman çok basit bir yapı var. Ne kanatçık var ne başka bir şey. İşte herkes burada bir soru işareti içerisinde. Acaba McLaren bir şeyleri gizliyor mu? Çünkü McLaren'in getirmiş olduğu bu bargeboard iki bin yirmi altı konsept aracında gösterilenle aynı. Yani McLaren tarafında şu ana kadar bargeboard tarafına dokunulmadığını görüyoruz. Bu gerçekten enteresan bir durum. Öte yandan diğer takımların getirmiş olduğu delikli difüzör tasarımı da McLaren takımında yok. Yani McLaren tarafı difüzör duvarına ekstra bir delik açmamış durumda. Bu da bizlere şunu gösteriyor. Ya McLaren tarafı kuralları çok basit bir şekilde yorumladı ve şu anda gelişimin çok başında ya da kafalarında çok daha farklı fikir var. Veyahut da gerçek araçlarını Bahreyn'e getirecekler. Ama takımın teknik direktörü Rob Marshall'ın yapmış olduğu açıklama vardı. Yapmış olduğu açıklamada Barcelona ve Melbourne arasında göreceğiniz şeyler ilk yarışa getireceğimiz şeyler olacak demişti. Muhtemelen takım Bahreyn'e farklı bir araç getirecektir veyahut da güncellenmiş bir araç getirecektir ama testlerden çok daha farklı olması beklenmiyor. Yani McLaren tarafı eğer Bahreyn'e inanılmaz büyük güncellemeler getirmeyecekse aracın temel konsepti bu. Ve şu anda herkes McLaren tarafının ne kadar basit olduğunu konuşuyor ve açıkçası bana da öyle geliyor. Yani ne bargeboard tarafında bir ekstra bir şey var, ne sidepod tarafında dar bir paketleme var vesaire. McLaren tarafında enteresan bir yapı var, onu söyleyebiliriz. Öte yandan Shark Fin tarafına baktığımız zaman diğer takımlarla benzer bir yapı olduğunu söyleyebiliriz. Yani her takımda olduğu gibi McLaren tarafında Shark Fin var. Diğerlerinin oranına ayrıldı. Bir diğer konu da rake açısı. McLaren'in rake açısı gerçekten çok fazla. Red Bull'un açısı sizi yanıltmasın. McLaren gerçekten rakiplerine oranla çok daha fazla bir rake açısına sahip. Hatta bu fotoğrafa baktığımız zaman sanırım en az rake açısının Ferrari'de olduğunu söyleyebiliriz. Tabi daha fazla rake açısı eşittir daha fazla hız anlamına gelmiyor, onu söyleyebiliriz. Ama McLaren tarafında böyle bir farklılık var. Taban tarafına baktığımız zaman burada birkaç tane destek ekipmanı olduğunu da görüyoruz. Bakın şuradaki ince çizgiyi görüyorsunuz. E, bu da aslında bana şunu gösteriyor. McLaren tarafı bir şeye test ediyor olabilir. E, ve aslında bu göstermiş oldukları araç çok da gerçekçi bir araç olmayabilir. Ama tabii ki de biz bunu bilemiyoruz. Göreceğiz. Rakiplerine oranla burun tarafı çok farklı. Ön kanat gerçekten McLaren tarafında çok farklı ve çok daha agresif duruyor. Bunu söyleyebilirim. İç tarafı gördüğünüz üzere çok daha alçak bir şekilde konumlandırılmış durumda ve yüksek ihtimalle bu sayede aracın iç tarafından tabana doğru havayı yönlendirmeye çalışıyor McLaren tarafı. McLaren ile ilgili şu ana kadar aslında çıkan fotoğraflar çok az. Takımın tam olarak teknik detaylarına hakim olduğumuzu söyleyemeyiz ama en azından bugünden öne çıkanlar bu şekildeydi. Daha fazla fotoğraf geldikçe, daha fazla detay gördükçe aslında McLaren ile ilgili daha fazla yorum yapabiliriz diye düşünüyorum. Bakalım göreceğiz ama bargeboard tarafının neredeyse F I A'nın göstermiş olduğu konseptle aynı olması çok enteresan.
Tabi konsepte oranla mesela şu üst taraftaki kanatçıyı görüyorsunuz. F I A'da yukarı doğru. McLaren tarafına geldiğimiz zaman aşağıya doğru çok agresif konumlandırılan bir kanatçık tarafı olduğunu görüyoruz. Öte yandan takım gördüğünüz üzere tabanın arka tarafına Flovis'te sıkmış durumda. Oradaki hava akımını kontrol etmeye çalışacaklar. McLaren tarafının yapmak istediği şey şu. Biz bu aracı anlayalım ve bu araç üzerinden gelişelim. Mesela Ferrari tarafı çok daha farklı bir araç getirecek. Onlar daha farklı bir tasarım, daha farklı bir gelişim yönüne giderken McLaren bu aracı anlayıp daha sonra bu araç üzerinden gelişmeye çalışacak. McLaren'in şef dizayncısı Rob Marshall yapmış olduğu açıklamada birden fazla alternatif olmasının erken aşamada çok fazla komplikasyona sebep olabileceğini, kafa karışıklığına sebep olabileceğini söylemişti. O yüzden aslında McLaren tarafında bütün eforun bu şu anki paketi anlamak üzerine gittiğini söylüyoruz. Bizim için şu anki platformumuzu anlamak, yeniden dizayn yapmaktan daha önemli diyor Rob Marshall ve aslında McLaren tarafının getirmiş olduğu bu aracın üç aşağı beş yukarı Melbourne'de göreceğimiz araçla benzer olduğunu söyleyebiliriz. Ama önceki yıllara baktığımız zaman iki bin yirmi bir hatırlıyorum. McLaren mesela difüzör duvarında çok farklı bir tasarım getirmişti. Yüksek ihtimalle bargeboard tarafına daha farklı bir tasarım göreceğiz ama sidepod'un o kadar da değişmesini beklemiyorum McLaren tarafında. Bakalım McLaren tarafı bizlere neler gösterecek. Öne çıkan haberlerine baktığımız zaman Mercedes'in parlayan yıldız olduğunu görüyoruz. Mercedes şu ana kadar doksan iki tur atmış. Akşam seansında daha da fazla tur atacaklar. Sürekli tur atıyorlar. Gerçekten Mercedes şu anda en hazır takım gibi görünüyor. Herkesi etkilemiş durumdalar. Audi tarafı şu anda sorunlar yaşamaya devam ediyor. Nico Hülkenberg sabah seansında bir kez daha yolda kaldı. Audi tarafında dayanıklılıkla alakalı ciddi soru işaretleri var ki bu çok enteresan çünkü Audi bu motoru çoktan bitirmişti. Aslında en hazır motor olması gereken Audi'nin, e, şu anda çok fazla, e, sorun çekmesi herkesin kafasını karıştırıyor. Hatta iki bin on beş McLaren Honda'ya benzetenler de olmuş durumda Audi'yi. Bu sabah Haas bir sorun yaşadı. Ferrari güç ünitesinin yaşamış olduğu ilk sorundu ama bu sorun giderildi ve Haas tekrardan piste çıktı. Mesela bakın, e, Haas'ın da ön kanatçı yukarı doğru gidiyor. McLaren aşağıya doğru yapmış. McLaren ön kanadı biraz ilgi çekti. Bakalım neler olacak. Merakla bekliyoruz. Bu açıdan da McLaren'in ön kanadının farklılığını görebilirsiniz. Enteresan bir geometrisi var gerçekten de. Takım outwash yapmak için olabildiğince end plate'i yatırmış durumda ve yüksek ihtimalle getirmiş olacakları yeni güncellemelerle beraber bu bölümü daha da fazla geliştirecekler diye tahmin ediyorum. Bugünden öne çıkanlar bu şekildeydi. Dün Isack Hadjar akşam seansında yapmış olduğu kaza sebebiyle Red Bull'u biraz geciktirmiş oldu. Normal şartlar Red Bull bugün piste çıkıp ardından toparlanıp fabrikaya geri dönecekti. Şu an takım testlere devam edip etmeyeceği konusunda bir soru işareti içerisinde. Çünkü araç yeni olduğu ve Red Bull son paketini buraya getirdiği için yedek parça konusunda sıkıntıları var. Ve aslında Isack Hadjar'ın yapmış olduğu kaza belki de Red Bull'un bir ekstra günü kullanamamasına sebebiyet verebilir. Red Bull bugün piste çıkmadı. Laurent Mekies aracı yetiştirmeye çalışacaklarını söyledi. Bakalım yedek parçalar Red Bull için zamanında gelecek mi? Ama bu bize şunu gösteriyor. Red Bull Nasıl son paketle gelmiş, nasıl bir zar atmış çok net bir şekilde gösteren bir tablo. Red Bull'un paketlemesi yani şu ana kadar benim en çok ilgimi çeken paketleme oldu. Hızlı veya yavaş demiyorum fark ettiyseniz. İlgimi çeken diyorum. Cesur bulduğum, agresif bulduğum diyorum. Şu ana kadar herhangi bir şekilde herhangi bir takım hakkında hızlı veya yavaş gibi bir yorum yapmadım. Sadece Williams'ın yavaş olması bekleniyor dedim. O kadar ama kaçıncı olacaklarını bilmiyoruz. Olay bu. Tempolarla alakalı yorumlarımı ancak son testlerden sonra yapabilirim ki zaten klasik bir şekilde son testlerden sonra güç sıralaması yapacağım. Oraya kadar lütfen biraz daha sabırlı olalım diyorum efendim. Bugün biraz daha McLaren üzerine eğildik. Çünkü McLaren hakkında kış boyunca hiç haber çıkmamıştı. Takım bakalım downwash sidepodlarıyla, ekstrem açılı ön süspansiyonlarıyla, garip ön kanadıyla bizlere neler gösterecek? Merakla bekliyorum. Öte yandan Bahreyn testlerinde o bargeboard tarafını da inceleyeceğiz. Orada bir değişiklik olabilir. Umarım keyifli ve bilgilendirici video olmuştur. Eğer videoyu beğendiyseniz videoya like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.